Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Berliner yapacağız. Yani Alman çöreği yapacağız. Yapımı oldukça basit ve gayet lezzetli bir tarif. Ee, şimdi tarifimize geçelim. Pufuduk pufuduk kabaran bir tarif. Reçel ve çikolatalının uyumu da bir harika. Defterlerinize kaydedin bu tarifi ve mutlaka deneyin.
Merhabalar. Bugün kanalımda sizlere çok güzel bir Berliner tarifi vereceğim. Bunun için ne yaptım ben? Sizden önce şöyle bir su bardağı ılık su, dört yemek, üç yemek kaşığı şeker ve yarım pakette instant mayayı şöyle güzelce yoğurma kabıma aldım ve hafif aktifleşmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi hafiften köpürmeye başladı. Hafiften köpürmeye başladıktan sonra içine şöyle iki tane yumurtam var. İçine biraz da limon kabuğu rendeledim. Böyle yumurtanın o kokusunu alsın diye. Yani zaten yoğurduğumuz için aslında kokmayacaktır ama bu da farklı hoş bir koku veriyor. Bir çimdik tuzumuz var. Şöyle dört yemek kaşığı oda sıcaklığında. Mutlaka oda sıcaklığında olmalı. Oda sıcaklığında tereyağımız var. Ve daha sonra un miktarını da sizlerle paylaşacağım. Unumuz var arkadaşlar. Şimdi bu güzelce köpürmeye başladı. Bunu hafif önce düşük devirde biraz karıştıralım. Daha sonra şimdi ununu falan e, eklemeden önce şöyle güzelce sıvıları ekleyelim. Bu arada bir çimdik tuzumuzu da atalım ve karıştıralım. Şimdi arkadaşlar ununu ekleyeceğim. Şöyle sizlere hem ölçü gramla hem de bardakla vereceğim. Şu an yüz gram, yani bir su bardağı un ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. İkinci bardağımı ekliyorum. Yani iki yüz gram oluyor şu an. Çok katı bir hamur olmayacak. Biraz cıvık bir hamur olacak arkadaşlar. Ara ara sırada şunu da kenarlarını düzeltiyorum. Toparlanmaya başladıktan sonra içine tereyağımı, şöyle oda sıcaklığındaki tereyağımı yavaş yavaş ekliyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Biraz e, toplayacağız arkadaşlar. Şöyle hamurumuzu. Şöyle kıvamını da göstermiş olayım bu arada. Kıvamı gayet güzel oldu. Yumuşak bir hamur. Bakın şöyle.
Hamurumu güzelce toparladım. Şöyle bakın kıvamına. Kıvamı gayet yumuşak. Şimdi şöyle bir kabım var. Buna altını unladım. Alıyorum. Üstünü kapatacağım ve şöyle bir kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakacağım.
Güzelce tepsi mayası aldırdıktan sonra iyice kızdırdığımız kızgın yağ, güzelce kabarmış olan e, berlinerlerimizi, Alman çöreklerimizi yağ atıyoruz arkadaşlar.
Evet, e, Berlinerlerim hazır arkadaşlar. Şöyle bazılarına gördüğünüz gibi e, marmelat sıktık. Bazılarına da şöyle çikolata e, sıktım ben içlerine. Çikolatalı da çocuklar çok seviyor. En son üzerine pudra şekeri.